Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak paketi yapacağız. Daha önce bu tür paketler yapmıştım ben kendim. Bugün cici bici paketi yapacağız. Burada da örnek cici bicilerimiz var. Bunlardan seçip yapacağız. Evet, öncelikle malzemelerimizi açıklamak istiyorum. Cici biciler, boya kalemleri, makas, koli bandı, bir de kağıt. Önce kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Sonra ne kadar büyük olmasını istiyorsak o kadar kesiyoruz. Evet. Kestik. Evet. Şimdi kalemlerimizi üzerine istediğimiz resmi çizeceğiz. İstersek yazı yazabiliriz, istersek resim çizebiliriz. Bu kişiye bağlı bir şey. Ben üzerine burada yaptığım gibi cici bici yazacağım. Renkli kalemlerle yapacağım. Sence hangi renk kalem olsun? Pembe. Tamam, pembe renkli cici bici yazıyorum. Bir tane daha renk ver bana. Turuncu. Bununla şöyle etrafını şey yapalım. Bir tane daha var. Rengarenk olmasını istiyorum. Ve buraya da bir tane küçük şekil çizip soru işareti koyuyorum üstüne ben. İsterseniz siz daha çok detaylı süsleme yapabilirsiniz. Ben böyle videoda olduğumuz için kolay olması için bu şekilde yaptım. Evet, sonra bantımızı alıyoruz. Şurasını kapatıyorum. Şuraya yapıştırdım. Evet, sonra bu kısmı kapattım. Artıkları keselim. Sonra şimdi diğer tarafını kapatıyorum. Bu tarafını da bantla kapattım. Evet, kestik. Şimdi bu açıkta kalan kısmın içine bu şekilde oldu paketimiz şu an. Buradan içine cici bici koyacağız. Şimdi cici bici seçelim. Şöyle ortada seç. İki tane, bir tane domates ve bir tane de kek. Evet, içine koyuyoruz kek ve domatesimizi. Sonra Bir parça bant alıyoruz. Ve o bant parçasıyla ucunu kapatıyoruz. Evet. Şimdi kapattım. Şu artıkları kesiyorum. Evet. Böyle kolay paketler yapabiliyorsunuz bu şekilde. Ama siz daha detaylı da yapabilirsiniz. Böyle üzerine daha detaylı çizim. Öyle daha güzel gözükür paket kesinlikle. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.